Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte.
Kırmızı çıksın oradan.
Değil mi?
Ne?
Bugün ne yapacağız?
Gazlayacağız.
Gazlayacağız. İsmail abimiz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı göstereyim. G80M3 sevgili Yusuf Altunkaya. Hızlı hızlı geçeceğim. Vaktimiz yok. F90 M5 Competition çekmiştik. Bugün de beraber gazlayacağız.
Merhabalar abi.
2023 sezonunda start veriyoruz. Arınma gecesi antrenman günü. İsmail abi, A4 DTM ne zaman geliyor?
Ne? <laughs> Tarih vermiyorum artık yok.
<laughs> Ayhan abi merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, hoş geldin, ayaklarına sağlık. Ayhan abi grubumuzun hızlısı biliyorsunuz. Aydın abi bugün iftar verdi ailemize. Dedi ki Allah razı olsun, kesene bin bereket. Eğliciğer'e geldik Zeytinburnu'nda. Sevgili İsmail abim. Mac GTR.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah kardeşim.
Mac'i yolladık. Yeni soluklar geliyor. Yeni heyecanlar geliyor. Sezona hızlı gireceğiz inşallah.
İnşallah. Nasip, nasip.
Evet, İsmail abimiz bugün bizimle. Sevgili Emre Arı. Ne haber?
Çok teşekkür ederim hayatım.
Modacımız, ailemizin moda ikonu.
Yani süper bir akşam, süper bir gece. Allah razı olsun herkesten.
Hızlı ve güzel bir adam.
Teşekkür ederiz hayatım. Senin emeğin çok.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
7 yıllık grup üyemiz arkadaşlar Emre abi.
Eyvallah.
Bu yazı ona hızlı bir araba aldıracağız.
Abi takipte kalın.
4 yıldır almadı, bu yıl alacak.
Takip. Bu yaz inşallah hızlanacağız.
X5 X5 nedir abi?
Oğlum biz artık ne yapayım be? Ne yapayım be? Bıktık.
<laughs> Hızlandıracağız onu. Eren burada. Eren selam.
Selam.
<laughs> Evet, bugün Kamkarız. Ne hissediyorsun?
Bakalım deneyeceğiz.
Bakalım, göreceğiz. Evet. Bakın burada neler var. Şöyle arabaları da gösterelim. Evet. Bayağı güzel olacak. Yolda bekleyen sürprizler var. Onları görün ve sevgili Serkan Kara.
Evet, merhabalar. Herkese merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Evet, ne bekliyorsunuz bizden?
Evet, <laughs> Serkan abi CLA45 AMG S arkadaşlar.
Evet.
Sevgili dostum, sevgili abimle beraberiz. Nasıl bir gün olacak?
Ya ne demek, ne demek. Ya çok keyifli olacak gibi geliyor. Tüm kurallara uyacağız arkadaşlar.
Evet.
Dümdüz gazlamalarımız dümdüz olacak.
Evet, evet.
Makas falan yok bizde.
Ailemizin avukatı açıklamayı da yaptı.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Teşekkür ederiz. Sasha, bugün C63 AMG Station Wagon'la beraber. Ne haber?
Selamun aleyküm herkese.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Bugün yanındaki konuğumuzu gösterelim.
Evet.
Buradan Charlie ile beraber.
Co-pilot.
Evet, Copilot'la beraber gazlayacağız.
Aynen öyle abi.
Bir sonraki videomuzda bu arabanın incelemesi.
Aynen abi.
Evet, güzel olacak.
Yalnız bugünün sürprizi bir araba var. Çok hızlı bir araba.
Evet.
BMW araba.
Aa, evet.
Göstereceğim şimdi. Beni takip edin.
Harbi mi? Yolda mı katılacak benim düşünün.
Evet. Yok burada. Şu an burada araba.
Ha.
Sence hangi araba?
Ben burada FC M3 mü?
Burada bir BMW var. Değil. Değil.
Nerede? Şok.
Gel abicim, takip et beni. Gel abi.
Tamam.
Böyle bir sürpriz yok.
Vallahi mı?
Ama çok hızlı.
Ciddi misin?
Ciddi diyorum abi.
Vallahi çok merak ediyorum şu an.
Gel abi. Gel.
Sürpriz sürpriz. Vallahi bak haberim yok şu an.
Gel abi. Gel. Gel abi. Gel bir dakika buradaymış. Dur abi öyle.
Aa!
Gel abi bak böyle.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya.
Bugünün sürprizi BMW'miz. BMW görünüm mü diyeyim ne diyeyim.
<laughs> Aynen.
Heves ettik. Alamadık BMW.
Plaka.
Arkadaşımıza Mustafa nerede? Mustafa kardeşimi de göster.
Mustafa harbiden pembe plakalı Corvette.
Kardeşime kendine heves etti. Alamadı. i8 almak istiyordu. Corvette C7 C06 aldık. Plakayı BMW alalım dedik böyle. <laughs> Bakalım.
Evet, vallahi hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Plakayı da ben ilk defa gördüm vallahi bak.
i8 mi ne bu?
Gece karanlıkta i8'miş.
Evet, i8 Z06.
Evet, i8 06.
Aynen. Aynen.
Hayırlı olsun kardeşim, güle güle kullan.
<laughs> Abi tekrardan kesene bereket.
<laughs>
Bugünkü iftar için teşekkür ediyoruz Aydın abimize.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi.
Başka diyecek bir şey yok.
Allah yerinde olursun diyoruz ve yola doğru çıkıyoruz.
Abi inşallah.
Yolda katılacak sürprizler var. Bomba gibi bir güne doğru ışınlanıyoruz. Arınma gecesi, antrenman günü. Hadi bakalım. Gel, geç. Sıkıntı yok, güzel. <laughs> Burada bile lastikten dumanlar çıkıyor. Hadi bakalım. Evet, 2023 arınma gecesi. <laughs> Hayırlı olsun. Çok iyi abi. Var, yemin ediyorum var ya. Çok iyi. Oo. <laughs> Güzel değil mi? Eğlenceli abi. Vallahi çok eğlenceli ya. Evet.
Evet arkadaşlar, sezonu açtık. Bu sene çok hızlı geçecek. Hızlı bir gece. Yusuf nasıl, ilk defa geliyorsun arınma gecesine?
İnanılmaz eğlenceli.
Değil mi?
Çok güzeldi. Bayağı ilk yolculuk çok güzeldi.
Değil mi?
Kısa olsa da güzeldi. Bayağı güzeldi.
Aynen ha. Daha dur, bugün başlıyor, yeni başlıyor. Araba çok iyi yürüyor senin.
Ayhan abi hemen 4 çeker şova başladı.
Değil mi? Aynen. Viraj görünce dayanamıyorsun abi. Gerçekten. Düzlükte basmıyor Ayhan abi. Viraj görünce yeteneklerini sergiliyor.
Gördüğüm virajı dedim. <laughs> Ben senin ifadeni virajda alırım.
<laughs> Aynen, güzeldi orası. G80, M80 falan filan. Güzel yani ortam, daha yolda sürprizler katılacak. Bu gece çok isteyeceğiniz, çok sevdiğiniz bir araba geliyor. Instagram'ımızda her attığımız videosu milyon olan bir araba geliyor. Supra makineli bir şey geliyor. Yolda onlarla buluşacağız. Evet, Seyfo da geldi. Duramadı. <laughs> Hızını alamadı Seyfo. Geri vitese takıp gelecek inşallah. Seyfullah duramadı abi. <laughs> Fark ettin mi? Arkadaşlar Seyfullah. Evet. Seyfo da... Oo, bakın kim var burada, sürpriz. Sevgili Özgün abi.
Baskı basanın ben.
<laughs> Hoş geldin. Evet. Ne haber abi?
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Furkan Taşkent dil atmış geldi. Merhaba. Ve Seyfullah Karaduman. Hadi denemeye çıkıyoruz. Aynen, herkese bir el salla. Sayın Yaparım.
Efendim.
Nedir durumlar?
Ne kadar güzelmiş bu.
Aynen, dur şunu açayım da şöyle. Bekle. <laughs> Estağfurullah.
Ben bunu alır giderim. Kendinize iyi bakın.
Ne yaptın abi şimdi?
Daha bir şey yapmadık ya.
Turbo G3900 mü?
Daha...
Yolda mı yazacaksın?
Evet. Yo, yazdık bitti de bir var.
Bir bar. Kısık.
Bir var, bir yok. Aslında bir var diye yalan söylüyoruz da.
Heh.
Herkes yalan söylüyor. Ay özür dilerim.
Aynen. Öne estağfurullah.
Bir bar basıyor. Kardeşim 0.9 basıyorum 2 bar. Yok. Pompa benzini yazdık. 1.3'ün altına inmiyor zaten.
Tamam.
İşte incik boncuk biraz kullanacak. Bir 500 km sonra yeni açacağız.
Tamam. Yine açacağız. Hadi deneyelim abi, görelim. Hadi izleyeceğiz.
Hadi görüşürüz.
Bakın arkadaşlar, Özgün abi bütün equipmentlarını, kulaklıklarını takmış. Hoş geldin. Bugün yakacağız.
İnşallah.
Tamam hadi. İhsan abi hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Abi aylar oldu var ya.
Evet.
İçinde baksana ne
Abi uzun zamandır görüşemedik. Ne düşünüyorsun?
Şu an bir şey düşünemiyorum ama <laughs> araba leş gibi.
<laughs> Olsun olsun.
<laughs> Baksana her yer toz.
Ne kadar süredir çıkmadı Ferrari?
Çıkmadı değil, bir 2-3 aydır herhalde hiç sadece otoparkta çalıştım.
Hiç çıkarmadı. Değil mi? Olsun, bugün izleyeceğiz abi. Hoş geldin. Evet. Özlemişsinizdir arkadaşlar. Evet abi, duraklama yaptık.
Bu duraklamanın bedeli ağır olacak.
Neden?
Çok hızlı olacak.
<laughs> Aynen evet, değil mi? Bence de.
Bence de.
Çamur Avcıları serisine gider miyiz gelecek sene? Var mı bir planlar?
Yaparız yani, neden olmasın.
Değil mi? Bir tane offroad arabası hazırlıyorsun.
Offroad değil, yarış arabası.
Heh, ne rallisiydi o?
Rally.
Transanatolia mı?
Transanatolia başı oraya uygulanabilecek işte genelde hız üzerine biraz da.
Evet.
Offroad değil de yani rally'nin jiplerin yaptığı rally diyelim ona.
Aha. Evet, evet, çok güzel.
Aynen öyle bir yer.
Onlara da gideceğiz inşallah. Ne zaman başlıyor yarışlar?
Aynen.
Galiba Haziran ya da Temmuz ayı gibi başlıyor.
Evet, Transanatolia'da da
Yani yaz ortasında başlıyor. İşte sonbaharın bitimine doğru bitiyor.
bitiyor. Evet, Allah'ın izniyle arkadaşlar İhsan abimizle beraber offroad alanında da
Tabii tabii. Lane Hunters olarak oradayız kardeşim benim.
aynen öyle Lane Hunters olarak yarışı.
Tabii ki. Aracımız Lane Hunters.
Aynen, adam oğlu adamla güzel bir şeyler yapacağız.
Hep beraber.
Herkese bela olacak mıyız orada da abi?
Yani daha yeniyiz. Çok iddialı konuşmayalım.
<laughs>
Eğlenmeye gidiyoruz.
Aynen.
Bir sonraki yarışta inşallah iddialı oluruz.
İnşallah.
İlk önce bir havayı koklayalım.
Aynen. Evet.
Rezil olmayalım.
Aynen. Yok abi sen sürüyorsun, gözünü seveyim maşallah.
Eyvallah. Herkes sürüyor gençler. Biz artık yaşlandık. Gençler çok iyi sürüyor. Sihirbaz gibi gençler var.
Değil mi?
Tabii canım.
<laughs> Hokus pokus gibi uzuyorlar değil mi? <laughs> Aynen.
<laughs> Ama hız önemli değil kardeşim. Profesyonellik, kalite önemli. Yani hız dışarıda magandalık yapmayın.
Değil mi? Evet. Kesinlikle.
Hoş şeyler değil. Biz de gençken yapıyorduk ama şu an tabii onun...
Evet. Aynen. Sonucu ağır olacak şeyler yapmamak gerekiyor. Kesinlikle.
Aynen öyle. Dikkatli sürelim.
Kesinlikle. Vallahi İhsan abimize teşekkürlerimi sunuyoruz. 7 yıldır grubumuza vermiş olduğun ayrıca destekler için de tekrardan burada teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kardeşim grup. Eyvallah kardeşim.
Eyvallah abim. Sağ ol. Sayıyorum. Sayıyorum. 3, 2, 1, go. M3 yanına kurul abi. S3 sen de kurul. 3, 2, 1, go. Sevgili Eren'i yolcu ettik yarı yoldan. Acil bir telefon geldi. Gitmesi gerekiyormuş. Ufak bir işi vardı. <laughs> Nasıl geçiyor?
İnanılmaz eğlenceli.
Şimdi denedik.
Güzel bir kalkış oldu.
Aynen şeyle CLA 45'le denedin değil mi?
Aynen.
CLA 45 sen.
Bir daha vardı. Kim vardı?
Biri S3 vardı.
S3 vardı.
Aynen. S3 zaten bayağı stok olduğu için normal kalıyor.
Ben geçsin diye basmadım. Yoksa acaba yarım gazla geçer miyim diye denedim.
<laughs>
<laughs>
Hakan Yavaş diyorduk abi.
Güzel güzel.
Ama aldı gitti, biz anlamadık ne yaptı.
Hakan Yavaş abi.
Evet.
Böyle olmaz.
Bir sor.
Stok değil mi kanka?
Stok abi.
Abi stok arkadaşlar.
Bir egzoz var ya.
Güzel. Aynen.
Egzoz var.
Ama tabii bu 3 litre.
Ben bir ikiye düşeyim.
Bir de böyle çok hafif
2'ye düş, biraz daha altlara gel.
Ben o
erken başladığım gibi oldu sanki. Çok hafif böyle bir erken başladığım gibi oldu değil mi?
Ne? Evet bakın abi dürüst adam görüyor.
Vallahi.
<laughs> Olsun olsun güzel. Eğlendik mi eğlendik aynen. Teşekkür ederiz.
He ya çok ama bizi bitirdi yani. Feci feci gitti orada, aldı gitti böyle.
Evet.
<laughs> Biz böyle bakıyoruz nereye gidiyor bu.
<laughs> Evet. Biz kazmıyoruz arkadaşlar bu şu an. Ne yapıyorsun sevgili Ahmetciğim?
Abi özlem gidiyorum. Çok özledim ya.
Evet.
Vallahi çok özledim. Mac'i de özledim.
Mac gitti. Aynen.
Çok büyük üzüntü yaşıyorum abi. Çok özledim.
Evet, Aydın abinin yanına geç şimdi M3'te. Turbolarını çok ısıtma Yusuf. İhsan abi seni de öne alalım lütfen. 3, 2, 1, go! Abi Ferrari F430, C7Z06. Arkadan GTR geliyor. GTR bayağı hızlı geliyordu. Çok iyi. Tamam, yavaşla. M3 çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Evet. 2JZ Supra öne gel. Öne gel, 45'in yanına gel.
110'un altı olmaz.
Tamam, doldurun şimdi. Doldurun. Sayıyorum. 3, 2, 1, go. Of. Sayıyorum. Sayıyorum. Doldur. 3, 2, 1, go. Tamam. Kesebiliriz abi, tamam. 3, 2, 1, go. Koy İhsan abi. Sayıyorum iki araba için. 3, 2, 1, go. Doldurun. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. GTR tamam, böyle yapalım. Tamam, böyle yapalım beyler. Tamam. 3, 2, 1, go.
Tamam. Yeterli yeterli tamam. Stok değil mi şu an Z06? Stok. Stok.
Güzel gidiyor ya.
Stok ama hızlı arkadaşlar.
Var mı şey?
Yok abi. Yok var sadece.
Normalde M5'i var onun. F90 Competition. O stage kaçtı?
O stage O 700 beygir o.
1 değil mi? O hızlıydı. Güzeldi. O da abi 8 falan koşuyor da 2.0 ama hızlı araba yani. Aynen stage 2 2 litre. Tahmini gene yani 500 falandır max.
Yaza bir hazırlığım var benim bu arada.
Değil mi? Kaç?
Ayhan abi için bir hazırlık yapıyorum.
Evet.
Ayhan abi de burada.
Aynen. Ne yapıyoruz?
Bakalım görüşeceğiz. Sürpriz sana.
<laughs> Aynen.
Sana sürpriz bakalım gelebilir.
<laughs> Garajda bir sürpriz geliyor abi.
<laughs> Nasıl yapacağız? İyi hadi bakalım.
<laughs> Şimdi Seyfullahlar bir bilgisayarda bir şeyler yapıyorlar ama bir bakayım ne oldu diye. Bilgisayarda bir şeyler yapıyorsunuz ama ne yapıyorsunuz kardeşim?
Yok yok. Vallahi bir şey yapmıyorum.
Vallahi <laughs> arabanız hızlı ama yine güzel. Vallahi güzel.
1-2 basıyorum şu an.
Vallahi çok hızlı, güzel.
İkisi de var bunun.
Değil mi? 3 kişisiniz bir de.
Bir de 600 kişi, 600 kiloyuz şu anda.
Değil mi? Aynen doğru maşallah. Hemen şöyle bakalım. Yazıyorsun abi.
Ver abi. Mikrofonumu ver abi.
Evet abi buyurun.
Abi nasılsınız? <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun şu an? Özel bir bilgi var mı ekranda?
Hiçbir şey. Yok be abi, hiçbir şey yapmıyorum ya. Öyle oturuyorum.
Evet arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi Özgün abi sanatsal parmaklarını dokunduruyor ve yazıyor.
1-2 basıyor ya komple.
1-2 değil mi? 1-2'de bu böyleyse full forged artık makine. 2'de falan düşünemiyorum 2 barda.
Oğlum biz burada tonaj olarak geliyoruz. Tır olarak geliyoruz.
Evet kaç kişisiniz?
Baksana.
4 boy geride geliyoruz biz şu anda.
Değil mi? Aynen doğru söylüyorsun ha Furkan.
4 değil lan, ben dedim onu.
Kaç kilosun Furkan?
Tek başına 4 4 4.
Bu soruları sormayayım değil mi bence? Kilo?
Sor sor oğlum, ne olacak?
<laughs>
Girme bunlara, ne gerek var yani.
200, 400. O da 100.
600 kilo. Aynen. Hadi öpüyorum abi.
Hadi görüşürüz.
Gayet iyiydi.
Evet.
O ne ya? Aa.
Kardeş gel.
Gördün değil mi? SF90. Hadi gidelim. Hadi basın ona. <laughs> Hadi beyler SF90'mış. Ay yok bas abi bir şey olmaz. Attı yan gider hadi. Aynen. <laughs>
Nereye gitti ya Ferrari?
Ferrari gitti bak herkesin konusu o. Basın.
Hadi hadi haydi.
Abi çıldırdı. Oo Yusuf hızlı abi.
Avlayacağız abi, avlayalım hadi.
Hadi abi basın şu SF'le hemen deneyelim. Oo. Abi çıldırdılar. Vallahi çıldırdı herkes.
AM5'im olacaktı be. Ah lan. Ama Ayhan abi yakalıyor ha.
Ama Ayhan abi gel.
Yakalıyor yakalıyor bak bak.
<laughs> Şu an çok iyi şu anda.
Geçti lan.
Geçti Ayhan abi geçti.
Vallahi geçti.
Ayhan abi geçti, yemin ederim.
Adam adam. Ayhan abi için.
O gaz mı kesti yoksa?
Bunlar virajda geçti. Yok, gaz geçmedi abi, 320 ile 328 de falan yanından geçti.
Bitti o. Ha.
SF90 mı abi?
Ha.
320, 328. Bence
Aynen. 50 diyoruz biz ona videoda.
Biz 278 senin araban sen çok gaza geldin yapma.
Yok.
Bu arabayı yakacaksın.
Yüzde aldı beni. Virajı görünce sağından girdim hatta.
Aynen.
Yapsak mı? Yapsak mı? Ne yapsak?
Hem de virajda hem de sağından girdim.
Ben kaldıracağım limitörü.
Abi sen yeni bir Ferrari diyordun ya bir tane. Al bir yeni bir Ferrari.
Böyle.
Değil mi? Sistemi değiştirelim.
Sen beni soldan
Yusuf nasıldı bugün?
İnanılmaz inanılmaz eğlendik
sağdan girdim zaten.
Değil mi?
abi. Evet. Çok güzel, aynı muazzam.
Kaliteli, temiz. Aynen, safe. Aynen, vallahi güzel. Seni seviyorum.
Eyvallah.
Görüşürüz. Hoşça kal. Dikkatli ol. Ayhan abi seni seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Çok güzel bir gündü arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum şu an. Bence çok iyi bir gündü. Sence?
Kesinlikle.
Hadi bakalım, güzel bir geceydi. <laughs> Güzeldi. Yorum?
Maşallah.
<laughs> Toplandık, herkesi yolcu ettik ve güzel bir güne imza attığımızı düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken çok keyif almışsınızdır. Bu ve bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Arınma Gecesi tarzındaki videoları daha sık çekmemi istiyorsanız da lütfen bu videoya like butonunu çökertin. Çünkü inceleme videolarıyla eşit şekilde etkileşime sahip içeriklere sahip olduğu için arınma geceleri bir farkı olmadığını düşünmediğim için çok sık çekmiyorum. Bundan dolayı lütfen sizler de aşağıdan videoyu sevdiklerinizle paylaşıp daha fazla etkileşim oluşturup videoyu daha çok beğenip daha çok yorum atarsanız ben de daha fazla arınma gecesi videosu çekebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay. Hadi bakalım. Emo şey salla. <laughs> Hadi görüşürüz.